Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin için ilginç, değişik fikirler ve videolar bulmaya devam ediyoruz. Umarım işinize yarar. Bakalım sıradaki videomuz neymiş görelim. Evet, huni yapımı. Bu videodan daha önce yayınlamıştık değişik yöntemlerini. Değişik fikirler. Aynı yöntem ama değişik fikirler. Buna yağdanlık yapıyor. Evet, kürdanla erittiği kapağı biraz çıkıntı veriyor ve ucunu keserek yağdanlık oldu gördüğünüz gibi. Tavaya da yağ boşalttı. Gayet başarılı bir video. Bir daha görelim bakalım nasıl yapıyor. Bu tür videoları daha önce yayınlamıştık arkadaşlar. Kapağını ısıtıyor. Evet ve kürdan yardımıyla ucuna bir çıkıntı ve çıkıntı yaptığı yerin ucunu da keserek yağdanlık oldu. Başarılı olmuş arkadaşlar. Deneyebilirsiniz.